Şimdi gidiyoruz bu sefer de ginseng almaya.
Evet.
Alacak mısınız ginseng?
Vitaminleri almayı düşünüyoruz.
Peki faydası nedir biliyor musunuz? Araştırdınız mı?
Araştırmadım ama eşim kullandı. Daha önce geldiği zaman almıştı. Çok etkisini görmüştü, evet.
Öyle mi?
O yüzden alacak tekrar.
Ha, süper. O zaman bize ginseng'e bakıyoruz. Faydalarından bahsedeceğiz birazdan.
Buyurun geçelim karşıya. Hayırlı sabahlar babuş.
Güney Kore sokaklarında Busan'da gezmeye devam ediyoruz. Çok güzel bir kent burası. Özellikle burası tabii merkez olduğu için gökdelenleriyle ön planda. Gökdelenler, iş merkezleri, yüksek binalar Busan'ın şehir merkezini oluşturuyor. Yaklaşık 3,5-4 milyona yakın bir nüfus var burada. Ve Seul'den sonra en büyük ikinci kent. Bakın görüyorsunuz oldukça yoğun, oldukça büyük gökdelenlerle dolu olan bir yer burası. Tabii biz şimdi ginseng almaya gideceğiz. Şehir merkezine gelmemizin en büyük sebeplerinden biri ginseng. Ginseng Güney Kore'nin en önemli sembolü. Asırlardır bu coğrafyada başta Çin olmak üzere geleneksel tıpta kullanılan, alternatif tıpta kullanılan en önemli besinlerden biri olmuş. Ve şu anda da ginseng dükkanına geldik. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Tabii inanılmaz ginsengin çeşit çeşit türü var burada. Vitamin olanları, çay şeklinde olanları, damla şeklinde olanları, her şeyi burada Güney Kore'de bulmak mümkün. Hemen şöyle elime almak istiyorum mesela. Bakın bu şekilde kaplarda bile kremleri bulunuyor. Farklı farklı şekilde tüketilebiliyor. Nedir ginseng? Çok önemli bir kök. 5-6 yıl boyunca toprağın altında yetişiyor. Toprağın bütün vitaminini, mineralini hapsediyor içinde. Bakın işte şöyle bir kök, aynı yer patatesini, aynı zencefili andıran bir bitki ve yani ölümden başka neredeyse her şeye şifa olan, her şeye iyi gelen bir kök olduğu söyleniyor. Onu söyleyelim. Beyne, şekere, ondan sonra insan enerjisine başta olmak üzere gençlik verdiği, kırışıklıklara, cilde, bütün hücrelere çok iyi geldiği söylenen bir kök. Yüzlerce yıldan beridir burada alternatif tıpta kullanılıyor. Ve biz de şu anda bir ginseng dükkanındayız. Bakın şunu gösterdim zaten size. Farklı farklı formları, farklı farklı türleri var burada. Kırmızı ginseng, sarı ginseng gibi kendi içerisinde de dallara ayrılan bir bitki bu. O yüzden hemen şöyle bakıyoruz. Farklı da ücretleri var. 120 bin mesela Kore wonu, 198 bin Kore wonu, farklı farklı şurupları olan, ondan sonra hap şeklinde olan, vitamin şeklinde olan ginsengler de burada yoğun ilgi görüyor. Grubumuz çok ilgi gösteriyorlar. Hemen soralım İbrahim abi, alacak mısınız?
Efendim, alacağım ben.
Ginseng düşünüyor musunuz?
Alacağım.
Evet.
Evet.
Biliyor musun faydaları, neye iyi geldiğini?
Faydalar soracağım da yok, kullanmadım.
Daha önce kullandın mı?
Bilmiyorum ama öğreneceğim. He.
Öğreneceğim diyorsun, alacağım diyorsun.
Bence bizim şeyde de var. Türkiye'de de yok mu bunlarda?
Bu şöyle, ginseng burada en doğalı.
Bence vardır. Evet.
Güney Kore'den de akla ginseng geliyor ve en doğalı, en iyisi, en kalitesinde burada yetiştiği söyleniyor.
Evet. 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 Evet.
5, 6, 7 yıl boyunca toprak altında kalıyor ve onun vitaminlerini çok iyi alıyor. Aynı bir havuç gibi düşünün. Kökleri böyle saçakları var.
Evet, evet.
Ben de çok iyi geldiğini duymuştum.
O zaman biz de alırız, faydalanalım.
Faydalanalım. Aynen.
이거는 타블렛, 네, 타블렛.
요건 타블렛 알약.
Ha, tablet şunlar işte ya.
이거 보여주시겠어요?